Evet, yeni videodan herkese selamlar. Bugün evdeyiz. Evde birlikte vakit geçireceğiz. Kahvaltımı yaptım ve ev gerçekten çok kötü durumda. Hafta sonu hiç ilgilenmedim evle, saldım birazcık. O yüzden bugün evi toparlamamız lazım. Bugünü temizlik günü ilan ettim. Bir yandan da bugün benim için yeni başlangıçlar günü. O yüzden de vloglamak istedim. Buraya geldiğimizden beri kilo aldığımı hissediyorum. O yüzden artık daha düzenli, daha sağlıklı, biraz daha porsiyonlarıma dikkat ederek beslenmeye çalışacağım. Evde şu an tartı yok, o yüzden kaç kilo olduğumu bilmiyorum ama açıkçası benim için önemli olan tartıdaki sayı değil de nasıl hissettiğim. Ve şu an gerçekten ağırlaşmış hissediyorum. Kendimi çok sıkmadan, farkında olarak bir diyet sürecine başlamaya karar verdim. Bir diğer başlangıç da dil öğrenmek. Buraya gelince gerçekten dilin çok önemli bir şey olduğunu daha da anlamış oldum. Yani dışarı çok nadir çıkıyorum. Sadece yürüyüşe, alışverişe falan filan. Bütün gün evdeyim. Bolca vaktim var bunun için. Tam bütün gün evde kaydırmaktan artık beynim uyuşmuş gibi hissetmeye başladım. Eminim aranızda böyle hissedenler vardır. Günler birbirinin aynısı ve tek yaptığım şey kaydırmak. Ya da atıyorum YouTube videosu, Netflix. O yüzden Biraz kendimi geliştirmek istiyorum bazı konularda. Birlikte dil çalışacağız ve belki başka eğitimler de olabilir. Çok heyecanlıyım bunlar için. Kendim için bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü boşa yaşanmış bir hayat olsun istemiyorum. Dolu dolu bir hayat olsun istiyorum. Gezdiğim, gördüğüm, okuduğum, eğlendiğim, öğrendiğim bir hayat olsun istiyorum. 26 yaşındayım. Bunun için çok geç mi? Bence değil. Hiçbir zaman çok geç değildir. Motivasyonum çok yerinde gördüğünüz gibi. Ve video çekmek de beni bir tık daha motive etti. Umarım size de aynı enerji geçer. Umarım siz de böyle bir dönemin içindeyseniz motive olursunuz. Ve bir yerden bir şeylerden başlarsınız. Umarım her gün biraz daha ilerlediğim ve kendime bir şeyler kattığım günler beni bekliyordur. Çünkü ben onları bekliyorum. Öyle bu şekilde. Umarım siz de izlersiniz, hoşunuza gider ve size de birazcık olsun motivasyon sağlamış olurum. Evet, temizlikten başlayalım. Yeni hayata tertemiz bir başlangıç olsun. Hadi başlayalım.
Evde böyle ıvır zıvırları koyabileceğimiz ekstra bir dolap olmadığı için bütün her şeyi buraya sığdırıyoruz. Çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Biraz dağınık bir görüntü oluşturuyor ama yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Böyle zamanlarda kendi evimi çok özlüyorum yani. Kendi evimdeki o düzeni. En azından evimde bir şeyleri böyle tıkıştırmak zorunda kalmıyordum. Ama olsun. Burası da evim artık. Önemli olan ev gibi hissetmek. Alıştım buraya da artık. Biraz da düzensiz oluversin. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, temizliği bitirdim sayılır. Şöyle. Mutfakta tamam. Şöyle şunu da kirliye atacağım. Sadece silemedim yerleri. O da neden? Normalde ben yemek yapmıyorum. Eşim getiriyor iş yerinden. Ama bugün balık varmış ve ben balığı pek sevmem. O yüzden dedik balık var istersen yemek yap diye. O yüzden şimdi yemek yapacağız. Tipim ne halde hiç bilmiyorum. Ne yemek yapacağımı da bilmiyorum.
Evet, şuraya şöyle ders çalışma ortamımı kurdum. ChatGPT'ye de bir program hazırlattım. Bir gün Karadağca, bir gün de İngilizce çalışacağım. Bir süre böyle ilerleyeceğim. Bakalım faydası olacak mı? Olmazsa programımı değiştireceğim vesaire. Şimdilik başlayalım. Karnım da acıkmaya başladı ama kahvenin yanında çikolata yiyordum normalde. Bugün yemeyeceğim. Şöyle atıştırmalık çerezler koydum. Yani daha sağlıklı hissettiriyor en azından. Belki bu da fazladır ama çikolatadan iyidir diye düşünüyorum.
Götürmeye çalışacağım. Aynı zamanda.
Kako si? Dobro sam, hvala. Dobro sam. Bu bence böyle telaffuz edilmiyordur. Yok, böyle ediliyormuş. Dobro sam, hvala. İyiyim, teşekkür ederim. Drago mi je. Tanıştığıma memnun oldum. Az önce yemek yapacağım dedim ama ne yapacağımı bulamadım. O yüzden hemen çalışmaya başladım. Şimdi aklıma geldi bir şeyler. Bezelye yemeği yapayım diyorum. Yemek olurken o sırada ben de çalışmaya devam ederim diye düşündüm. Evet, yemeklerimiz oluyor. Şöyle patatesli, havuçlu bir bezelye. Yanına da bulgur pilavı yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Yoğurtla, turşuyla gider. Bugünkü menümüz bu. Şimdi ben çalışmaya döneyim. Burayı da sanki az önce temizlememişim gibi. Neyse, bir daha temizleriz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet, videom bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.